2018'de kötü bir tecrübemiz var. Ama sonuçta hep birlikte. Bütün Şimdi 2018'de mesela bir ortak adaylık teşebbüsü vardı. Evet. Ve olmadı. Ülke tam 5 yıl kaybetti bakın. Tam 5 yıl. Ben yani çok detayına girmeyelim. Ama şu anda Yo, detayına yani. girelim. Çok iyi konu evet. açtınız. Vallahi bu, bu görüşü... Hayır <laughs> şöyle. İsmail, ya, çok Biz de ayrı bir saat, Geçmişe da. çok döndüğümüzde o hayır, hayır, ya. Ya. Yani Siz de o çalışmaların içerisindesiniz diye anlıyorum o tarih tabii, itibariyle. Tabii, tam, yani tam, siz o gün tam, ortası ortası, tam göbeğindeydiniz. Tam ya, yani. yani. Ben tam olarak... Görünür değildim ben ama tam göbeğindeydim. Çok iyi, çok iyi. Sırlarınızı döktünüz ortaya çok iyi. Şöyle Ali Bey, vatandaşlar da bilsin diye söylüyorum. Yani Sayın Abdullah... Kimden bahsettiğinizi de Sayın Abdullah Gül'ün Muhalefetin ortak cumhurbaşkanı adayı olması yönündeki girişimleri kastediyorsunuz. O gün e, sizce neden Abdullah Gül ortak aday olmalıydı? Neden olamadı? Bugünkü duruma baktığımızda e, muhalefet ancak bir ortak aday çıkarttığında muhalefetin başarılı olması söz konusu olabilecekti. Sonuçta ne oldu? 2018 yani tam 5 yıl kaybetti memleket, değil mi? 2023 Haziran'da neden seçim? olmadı sizce? Olmadı çünkü o günkü o ortak Aday e, formülü son günlere kadar giderken ki o zaman şöyle oldu yani diğer siyasi parti genel başkanları geldiler bunu teklif ettiler orta adaylık konusunda. Kim teklif yani etti? Sayın Gül'e yani diğerler işte o günkü kim kim varsa etti? yani i̇şte isimler belli yani. Bilmiyoruz ki soruyoruz. Yani isimler belli şimdi çok şey yapmayalım bugün çünkü hani biraz da şey Kemal Bey yani. mi? Kemal Bey mi? Ee, şimdi şöyle diyeyim. Yani teklif edenleri topladığınızda eğer ortak bir aday olsaydı rahatlıkla seçime kazanacak bir tablo vardı o dönemde. Bizim yani bu sadece o, bizim değerlendirmemiz değil, ortamda. Bey, teklif edildiği, ortamda, bütün hani be, teklif edildiği yani. ortamda siz de var mıydınız? Tabii ki vardım. Ee, bu çok önemli bilgi, bunu bilmiyorduk ee, biz. Yani siz de vardınız ve Bey kabul ettiniz değil mi Şimdi şöyle ama şöyle bir şart vardı o gün. Hı hı. Yani o önemliydi. Yani ancak gerçekten hani hep beraber bir ortak duruş olursa bu iş olur. Yoksa öyle bir iki partinin destek verip diğer partinin destek vermemesi o ortak bir adaylık değil o başka bir model zaten. Sayın o gün Demokrat. Gelip de yani siz ortak aday olsanız biz siz destekleyeceğiz diyenler son güne kadar sözlerinin arkasında dursa idi o gün o iş olur idi.